Kişiyiz?
180.
180 kişi çarpı 22 gün çalıştık çarpı gün dakikası. Şimdi kaç kişiyiz?
152.
152 kişiyiz. Bölüyorum. Çıkan değer benim bir dakikamın, yani fabrikamın bir dakikasını kaça mal olduğunu gösteriyor. Ve son derece
70 çarpı 22 mi yaptı?
1.4
Evet.
çalışan sayınız
70 70
çarpı Mayıs ayında kaç gün çalıştık?
122 gün geliyor.
22 gün çarpı bir gün boyunca 420 mi hesaplamıştık?
460 hesaplamış.
460 dakikayla çarpıyorum.
Peki hocam şöyle bir şey var. Şimdi hani
Mesai ücretleri de tabii bunun içinde.
onu diyecektim ben de. Mesai olarak mesela biz sonuçta kimi zamanlar 8.30'a kadar kalıyorsun. Kimi zamanlar 6'da çıkıyorsun. Kimi zamanlar cumartesi pazar da geliyorsun.
Evet. Hepsini katıyorum.
Hepsini tamamıyla katıyoruz değil mi?
Katıyorum, evet.
Bütün dakikaları oradan hesaplıyoruz.
Tabii mesai, cumartesi geldim, pazar. Yani kartlarda, basılan kartların toplamında kaç dakikaya tekabül ediyorsa bu değer.
Kaç dakika yazıyorsa o oluyor.
Toplam çalışanları değil mi?
Bu şeyleri çıkartmıyorum ama değil mi? Öğle tatillerini bilmem şeyleri.
Yok, çıkartmıyoruz. Çıkartmıyoruz.
Sonuçta orada duruyor o adam yani.
Evet.
70 çarpı 22 çarpı 4.
Duruyor ve ben bunu ödüyorum.
Ödüyoruz.
Şirket olarak ödüyorum. Bir değer ödediğim için çıkartmıyorum. Anlaşıldı mı formülasyon?
Hı?
Burada nokta şey diyor, beyaz ve mavi yaka için ayrı olarak hesaplanabilir. Biz şu an tümünü kattık. Tüm beyaz yaka.
Şu anda tümünü kattık. Ancak bazı farklı uygulamalarda ana sanayiler maliyet hesaplamaları isterken şunu isteyebiliyor. Diyor ki Özkan Bey, bunları hesaplarken şunu beyaz yakaları bunun içinden çıkart, bunun içinden de çıkart, sadece mavi yakayı koy. Ayrıca diyor ekleyerek de koy. Yani iki şekilde gönder analizini diyebiliyor. Bunu yaparken tabii beyaz yakalıyı katmadığınızda bir avantaj mı oluşturuyor yoksa dezavantaj mı oluşturuyor?
Bence dezavantaj.
Dezavantaj.
Tabii. Yani firmanız için bir dezavantajdır çünkü artık şirketlerde beyaz yakalı sayısı giderek artıyor. Ar-Ge, proje çalışmaları dikkat ederseniz KOBİ'lerde daha fazla bu yönde bir eğilim var şirketlerimizde. Eskiden yani bu tür departmanlarımızda çok fazla çalışan yoktu ama her şirkette bir projede en az bir iki kişi çalışıyor. Kalite ekipleri çoğaldı, üretim ekipleri çoğaldı. Dolayısıyla beyaz yakalıyı katmadığınız zaman Burada sizin için bir dezavantaj oluşabiliyor. Çünkü daha düşük bir değer çıkacak. Beyaz yakalının maliyeti daha yüksek olduğu için dakika maliyetiniz otomatikman yüksek çıkacak. Otomotiv için bakarsak gerçek çıkan maliyetleriniz eğer yani ortalama, yani bunun bir standardı yok. Şu değer olsun gibi bir standardı yok. Ancak ne civarlarda derseniz, yani 0.20 ile 0.30 değerleri arasında ortalama olarak benim gördüğüm bu değerlerdi. Ve hatta bazen beyaz yakalı yoğun olan şirketlerde de yani otomasyon olup 0.40'lara kadar çıkan örnekleri gördüm.